Senden şüphelenmedi mi daha Halil İbrahim?
Bunu Zeynep yapmadı Oğuz. İskender yaptı.
Ama o yetim ve öksüz büyümüş.
Ne İskender bırakırım ne de oğlunu.
Dizinin yeni oyuncularından İskender ve oğlu sonunda diziye renk katacak gibi duruyor. Uzun zamandır monoton bir hal alan dizi yavaş yavaş hareketleniyor. Zeynep Kaan'la, Halil İbrahim Didem'le evlenecek. İkisinin de amacı aslında bir. Zeynep Halil İbrahim'i düşmanlarından bir adım önde olması için Kaan'la evlenip Halil İbrahim'e bilgi sızdıracak. Halil İbrahim de Didem'le evlenip düşmanlarından bilgi almaya çalışacak. Halil İbrahim bu süreçte büyük darbeler alacak ancak düşmanlarına da büyük darbeler vuracak. Hudutsuz Sevda dizisi bomba gibi bir bölümüyle Perşembe günü Now'da. Sakın kaçırmayın.